E, şimdi burada ısı kütle grafiği verilmiş. E, ısı kütle grafiğine baktığımızda hangisinin daha kolay, hangisinin daha zor eridiğini e, görebiliyoruz arkadaşlar. E, erime sıcaklığındaki metallerin erimesi için gerekli ısının grafiğiymiş bu. E, birincisinde beş bin jül ısının erittiği bakır miktarı demir miktarından daha fazladır. Şimdi beş bin jülü buluyorum. Bakın şurada beş bin jül yuvarlak içinde gösterdim. Bu ne kadar bakır eritiyor? Buradan şöyle bir çizgi çekiyorum. Bakın bu noktaya geliyor. Bu noktadan ne kadar bakır erittiğini aşağıya çizgi çekerek gösterebilirim. yirmi ile kırk arasında bir miktar eritiyor beş bin jül bakırı. E, demiri ise şu noktaya geliyor beş bin jüllük demirin eritme miktarı. Bu da hemen hemen kırk grama denk geliyor. Gördüğünüz gibi e, demir miktarı daha fazla. E, A şıkkı şey birinci öncül bu nedenle yanlış oluyor. Birinci öncül yanlış olduğu için A'yı ve D'yi eliyoruz. Buradan baktığımızda ikinci öncül kesin doğru çıkıyor. üçe baktığımızda kırk gram bakırı eritmek için gerekli ısı ile kırk gram kurşun ve kırk gram demir eritilebilir. Şimdi grafikteki şu noktaları siliyorum ee, ve kırk gram e, bakır eritmek için gerekli olan ısıyı buluyorum. kırk gramı buldum. Bakıra kadar bir çizgi çekiyorum. Bu arkadaşlar yedi bin jüle tekabül ediyor. yedi bin jüllük enerji acaba e, kırk gram kurşunu eritir mi? Zaten kırk gram kurşun eritmek için bin jüllük enerji yetiyor. Demire de beş bin jül yetiyor. Yani beş bin, bin daha altı bin jül yapıyor. İkisini birden ayrı ayrı eritebilir. O yüzden üç de doğru oluyor. Buradan yola çıkarak doğru cevabımızın Ceyhan iki ve üç olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Kolay soğur. Yani bizim bildiğimiz bir gerçek buydu. Yani öz ısısı küçük olan maddeler kolay ısınır, sıcaklığı hemen yükselir. E, ve kolay soğur, sıcaklığı hemen düşer. E, ama burada tabloda bir örnek verilmiş arkadaşlar. E, bakın e, suyun öz ısı dört nokta on sekiz ve ona verilmesi gereken enerji kırk bir bin sekiz yüz ve yüz derecede kaynıyor. E, civanın öz ısısı sıfır nokta yüz otuz dokuz, verilmesi gereken enerji altmış yedi bin yüz üç, kaynama sıcaklığı üç yüz elli altı. Halbuki biz neyi beklerdik? Öz ısısı küçük olan madde kolay ısınacağı için hani aklımızda sanki öyle bir e, algı oluşmuş. Yani kaynama sıcaklığı başka bir şeydir. Yani bir maddenin, maddenin e, sıcaklığının yükselmesi başka bir şeydir. Kaynama noktası başka bir şeydir. Yani bir madde kolay ısınabilir ama kaynama noktası çok yüksek olabilir. Civada olduğu gibi. Yani civa çok kolay ısınıyor, sıcaklığı hemen yükseliyor ama kaynama sıcaklığı çok yüksek olduğu için e, suyla aynı ısı vermeniz e, bir şey ifade etmiyor. Yani e, Civaya daha fazla ısı vermeniz gerekiyor. Halbuki civanın öz ısısı daha küçük. Yani burada birazcık kafa karıştırıcı bir durum var. Şimdi burada da özdeş kaplarda aynı sıcaklık ve hacimde saf K L M sıvıları varmış. Bu kaplar özdeş ısıtıcılarla aynı anda ısıtılmaya başladıktan bir süre sonra K sıvısı kaynamış ve ocaklar kapatılmış. E, K sıvısı kaynadığına göre L ve M'den farklı bir sıvıdır. Bu kesindir. Çünkü önce o kaynamış. Demek ki kaynama noktası farklı. O yüzden kesin bilgimizi işaretliyoruz. Yani üçüncü bilgimiz kesindir. Zaten A şıkkı bir tek üçü barındırmıyor. O yüzden A şıkkını da eledim. İkinciye bakıyorum. Daha kısa sürede kaynadığından K sıvısının öz ısısı L ve M sıvılarından daha düşüktür. İşte burada takıldınız biraz, C şıkkına gittiniz. E, doğru, haklı olarak. Çünkü K sıvısı daha kısa sürede kaynıyorsa öz ısısı daha küçüktür dediniz ama bu kesin bir bilgi değil. Yukarıdaki örnek bize bunu açıklıyor. Kaynama noktası çok yüksek olabilir. Yani L sıvısının öz ısısı küçüktür ama kaynama noktası çok yüksek olabilir. Civa gibi bir şey olabilir yani bu. O yüzden ikinci öncül olabilir ama kesin değil. O yüzden ikinci öncülü bu yüzden eliyorum. Birinci öncül zaten kesin değil. Şimdi göreceksiniz K sıvısı kaynadığında diğerleri kaynamadığından L ve M sıvıları aynı, K sıvısı farklıdır. K sıvısının farklı olduğunu söylüyoruz ama L ve M sıvılarının aynı olduğunu kesin olarak bilemeyiz. Çünkü bunların kaynama noktasını bilmiyoruz. Bu nedenle bir de kesin değil. Buradaki cevaplardan dolayı doğru yanıtımız Bursa oluyor arkadaşlar. Yani sizin takıldığınız yer ikinci öncüldü. İkinci öncülü tablodan faydalanarak çözdüm. E, tabloda civanın öz ısısı küçük olmasına rağmen kaynama noktası çok yüksektir. Böyle bir durum burada söz konusu olabilir. Tekrar söylemek isterim. Şimdi burada e, ilk sıcaklıkları on derece olan saf maddeden yapılmış eşit kütleli K L M bilyeleri özdeş ısıtıcılarla sıcaklıkları seksen santigrat derece olana kadar ısıtılıyormuş. Bakın özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmıyor. Her biri farklı farklı miktarlarda ısıtılmış. Yani seksen olana kadar ısıtılmış. Kimine fazla ısı verilmiş, kimine az ısı verilmiş. Burada hangisine fazla ısı verilmiş diye merak edecek olursak en fazla ısı L'ye verilmiş. Çünkü en fazla buzu L eritmiş. En az ısı ise K'ye verilmiş. Çünkü en az buzu K eritmiş. Ee, buradan yola çıkarak diyebiliriz ki L'nin öz ısısı daha büyüktür. Çünkü L'yi seksen dereceye getirebilmek için ona daha fazla ısı vermişiz. Daha fazla ısı aldığına göre öz ısısı da daha büyüktür diye bir yorum yapabiliriz. Şimdi e, bu sorulmamış ama şıklarda bakın M'nin buza verdiği ısı K'nın verdiğinden büyüktür. Bakın M buza daha fazla ısı vermiş ki daha çok ilerleyebilmiş buzda, daha çok buz eritebilmiş. O yüzden birinci öncülümüz doğru.
İkinciye baktığımızda K, L ve M bilyeleri farklı saf maddelerdir. Evet, her birinin öz ısısı farklı. Çünkü her biri farklı miktarda buz eritebilmiş. Demek ki ısınma miktarları farklı olmuş. İki de doğru. üç, buz kalıplarının üzerine bırakılmadan önce en fazla ısı K bilyesine verilmiştir. Eğer K'ya verilseydi daha fazla buz eritmesi gerekirdi dediğim gibi. üç de yanlış. Bunlardan dolayı doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar on üçüncü soruda.